Refah'ta çadır kentin bombalanması ve güvenli bölgeye sığınan insanların canice yakılması üzerine sosyal medyada büyük hareketler başlatıldı. Milyonlarca kullanıcı yapay zeka tarafından oluşturulmuş ve çoğunun kaynağı belli olmayan görselleri hesaplarında paylaştılar ve sen de paylaş diye teşvik edici etiketler kullandılar. Peki bu tür eylemler gerçekten etkili oluyor mu yoksa konuyu bağlamından koparıyor mu? bir. Yapay zeka tarafından oluşturulan görseller katliamın dehşetini oldukça hafifletiyor. En çok paylaşılan görsellere baktığımızda vahşeti çağrıştıran çok da bir şey göremiyoruz. Bu da hafızalarımıza kazınması gereken hadisenin şok edici etkisini yok ediyor. iki. Görseller o kadar çok paylaşılıyor ki sosyal medya hesabınıza giriş yaptığınız andan itibaren sürekli aynı görselleri görüp duruyorsunuz. Bu da bir süre sonra duyarsızlaşmaya yol açıyor, hatta bıkkınlık vermeye başlıyor. Zihnimiz olayın etkisini unutup farklı şeyler görmeyi arzu etmeye başlıyor. üç. Görseller faile dair hiçbir şey söylemiyor. Yani oradaki soykırımı kimlerin yaptığına, bugüne kadar neler yaptıklarına hiç değinmeden sadece alevler, çadırlar ve bir tarafında refah yazan görseller konuyu anlatmakta yetersiz kalıyor. Katliamı hiç duymamış birine bu görselleri gösterseniz herhalde bir çadır kentte yangın çıkmış diye yorumlayabilir. Bu da bizim hedefi gözden kaybetmemize neden olan bir etken. dört. Çoğu görselin kaynağı bilinmiyor. Kampanya başlatılıyor, görseller elden ele yayılıyor. Hatta paylaşmayanlara tepki gösteriliyor. Ancak görsellerin kim tarafından oluşturulduğu ve neden yayıldığı pek de bilinmiyor. Halbuki medya gücünü elinde bulunduran Siyonizmin sosyal medyada bir kampanya başlatılabilir, o halde bu kampanya benim kontrolümde olsun diyebileceğini göz önünde bulundurmamız gerekir. beş. Kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımız yapay zekayla görsel üretme yarışına giriyor. Aslında yapabilecekleri başka şeyler varken enerjilerini görsel üretip yaymaya harcıyorlar. Halbuki ilk yayılan birkaç görselden sonrakilerin hiç kimsenin aklında kalmadığını biliyor olmaları lazım. Bütün bunları sadece gözlemlerimize dayalı olarak söylemiyoruz. Bu konuyla ilgili benzer örnek olaylar üzerinden yapılmış akademik çalışmalar da mevcut. Örneğin yine Filistin'deki Deir Yasin köyü katliamı. Bunu başka bir videoda anlatacağız. Sonuç olarak bir şeyin milyonlarca insan tarafından paylaşılmasını sağlamanın dışında da bir şeyler yapabiliyor olmamız lazım. Zira sosyal medyayı aktif kullanmalıyız lafı herkesin ağzında. Ama aktif kullanmakla bilinçli ve etkili kullanmak arasında fark var. Unutmayın ki hedef gözetilerek sıkılan tek bir kurşun, bilinçsizce sağa sola boşaltılan bir şarjör mermiden daha etkilidir. Sosyal medya kullanıcıları olarak sizlerin bu konudaki yorumlarını merak ediyoruz.